Bağlaçlardan birisi ama en önemlisini anlattık. Ee, diğerlerine de gireceğiz sonra. Evet, sayımız artmış ben anlatırken. Kaç kişiyiz? Göremiyorum şu anda da.
yirmi kişi gözüküyor.
Evet. Hasta olduğum için gürültü yapma.
Don't make noise because I'm ill.
Don't make a noise because I am ill. Birinci cümle emir cümlesi. Öbürü de to be, to be sıfat. İkisini because'la bağlıyoruz. Don't make a noise because I am ill. Hava soğuk olduğu için dışarı çıkma.
Don't go out because the weather is cold.
Don't go out because it is cold. Ee, yine bir emir cümlesi, sonra bir to be sıfat. Sen benim her şeyim olduğundan lütfen beni terk etme.
Please don't leave me because uh, you are my everything.
Evet. Please don't leave me because you are everything to me de diyebiliriz. Babam evde olduğundan bu akşam beni arama.
Don't call me because my father is at home.
Süper. Don't call me tonight because my father is at home. Notlarım yerde olduğundan lütfen odaya girme.
Please don't eh, get up. Yok, please don't
Come in to room, the
come because eh, my note is
on the floor.
on the floor.
Yes. Please don't come in the room because my notes are on the floor. Ellerin kirli olduğu için duvara dokunma.
Uh, don't touch the wall because um, your hands are dirty.
Evet. Hava yağmurlu olduğu için bahçede top oynama.
Hmm, Don't play football in the garden because uh, the weather is rainy.
Evet. Don't play the ball in the garden because it is rainy. The weather demenize gerek yok. It is.
İstanbul dünyanın en büyük şehirlerinden biri olduğundan onu yaptık. Dünyanın önemli ticaret merkezidir. Peki, İstanbul büyük bir şehir olduğundan trafik her zaman sıkışıktır.
E, traf, e, traf, e, trafik in Istanbul. Tekrar söyler misiniz hocam?
İstanbul büyük bir şehir olduğundan trafik her zaman sıkışıktır.
Ha. E, traffic is e, traffic is always stuck because Istanbul Istanbul is big con- e, big city.
Evet. The traffic is always very jammed ya da stuck because Istanbul is a big city. Tom hasta olduğundan dün gece evdeydi.
Ee, Tom is at home. Ha, dün gece. Ee, Tom was at home yesterday e, because Tom is ill.
He is ill.
Olmadı galiba.
Yes. Oldu oldu. Doğru.
<laughs> Tamam.
Ee, hadi bunu as'li de yapalım. As Tom was ill, he was at home last night. Filiz güzel bir kız olduğundan herkes onunla ilgileniyor.
Everything are um, ilgilen ha, every everything ne?
Everybody.
Everybody uh, is um, ilgilenmek gelmiyor şu an aklıma.
Geçen ders gördük.
Evet.
Interested in.
Interest.
Yes, interested. Uh, everybody is interested uh, with her because
In. Evet. Tamam.
uh, in in her because she is beautiful.
Evet. Since'li yapayım ben de. Since Filiz is a beautiful girl, everybody is interested in her. Linda tembel bir öğrenci olduğundan notları her zaman düşüktür. Ebru sendeyiz.
Linda's grades are always low because she is a lazy student.
Evet. Nota ne dedin? Marks.
Grade dedim hocam.
Great. Marks da diyebiliyorlar.
As Linda is a lazy student, her marks always are low. Hasta olduğum için lütfen gelme.
As I am ill, please don't come come on.
Meşgul olduğum için bana soru sorma.
Since I am busy, uh, don't ask a question.
Beş yaşında olduğum için, olduğun için bisiklete binme.
Don't, don't ride a bicycle because uh, you are five years old.
Evet. Üşüdüğüm için lütfen pencereyi kapat.
Please don't, eh, don't please please clo- close the window because I am cold.
Evet, tamam, doğru. Bu gece evde yalnız olduğum için geç kalma. Korkuyorum.
Uh, as I am only at home.
Hello.
Uh, cümleyi unuttum. Türkçe cümleyi.
Lütfen geç kalma.
<laughs> Please uh, don't late. Don't be late.
Don't be late. Don't be late because I am alone at home tonight. Ya da this night. Suzan dün gece geç kaldığı için babam çok kızgın.
Hmm. As Susan uh, was uh, very late, uh, my father is angry.
Angry. Evet. İki tane cümlenin zamanı farklı olabilir. Suzan dün geç kaldı. Babam şimdi kızgın. Şimdi öğrendi. Ya da ne bileyim hala kızgın. Dünden beri kızgın. Dolayısıyla e, ikisinin zamanı farklı olabiliyor. My father is very angry because Suzan was late yesterday. Yücel yıllar önce çok şişman olduğundan kendinden utanıyordu.
<clears throat> E, utanmak neydi hocam, bir onu söyler misin?
Shy.
Ashamed.
Sh- Shy. Okay. E, Yücel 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 e, Yücel shy herself because e, he is very fat.
Ashamed.
Olabilir. Yücel was ashamed of himself. Ee, shy biraz daha böyle çekingen anlamındaki utanma. Ee, öbür türlü utanma ashamed. Yücel was ashamed of him, himself, eh, because he was rather fat years ago. Rather da oldukça demek.
Hmm.
Orada da bir kargaşa var bizim Türkçe'de. Rather'ı biz çokun da üstünde gibi düşünüyoruz. Neyse, onu sonra anlatırım. Oldukça demek tam değil demek aslında. Ahmet ofis, ofis dışında olduğundan lütfen on beş dakika sonra arayın.
Please call me uh, fifteen later.
Minutes later, fifteen minutes later.
Later.
Because
İlk neydi hocam, <laughs> unuttum cümleyi.
e, Ahmet dışarıda, ofiste değil.
Heh. Because Ahmet e, outside.
Evet, aynen. Please call fifteen minutes later because Ahmet is out of the office now. Out of office e, çok yaygın bir şey. Hatta e, o hmm, Outlook'un falan e, takviminde var. Eğer diyelim haftalık izne çıkıyorsanız out of office ayarlıyorsun. Birisi sana mail attığında ona out of office uyarısı gidiyor.
Hmm.
Onun gibi.
Cümle uzun olunca çok karmaşık zannediyorum psikolojik olarak.
Daha parçalamayı, cümleleri blok blok, parça parça ele almayı öğreneceksiniz.
<laughs> Aslında değil ama. Evet.
Aslında aynen hepsini bir seferde düşünmeye çalıştığın için zorlanıyorsun. Ben hemen sondaki parçayı alıyorum. Onu işte başa koyup araya bir because koyup öbür parçayı düşünüyorum.
Ben yazayım en iyisi <laughs> cümleyi önce kağıda.
Evet, bunları e, biraz
Elimde kalem de var ama <laughs> yetiştiremiyorum.
biraz alışana kadar normalde tahtada yazılı yapıyorduk ama şimdi böyle direkt <laughs> başladık.
Hı hı. Hı, teşekkürler.
Ürünlerinizle ilgilendiğimiz için lütfen bize bir broşür gönderin.
We are interested in uh, your manu- manufacture product because uh, because you gitti.
Product. Send us.
You send us uh, brochure.
Evet, biraz ters oldu ama şimdi ürünlerinizle ilgilendiğimiz için lütfen bize broşür gönderin. Broşür gönderini söylerken because'u demeyeceğiz. Bize broşür gönderin. Biz ürünlerinizle ilgileniyoruz. Onu derken because diyeceğiz. Please send us a brochure because we are interested in your products.
Senin yaptığın gibi yaparsak da as ya da since koyabiliriz başına. Since we are interested in your products, send us a brochure.
Tamamdır.
Depremden sonra yardımlar yeterli olmadığından ilk günlerde insanlar sıkıntıdaydı. Hadi bakalım.
The peoples, the peoples are in, in was uh, was in karmaşa
Tamam.
because uh, because uh, the aids uh, aren't enough, wasn't enough uh, after the earthquake.
Evet. Yakın anlamlı. Şöyle diyebiliriz. People were in trouble during first days. Were olacak. Başbakan dün İstanbul'da olduğundan caddeler çok kalabalıktı.
Since Prime Minister was in Istanbul uh, yesterday.
Evet. Caddeler, caddeler çok kalabalıktı.
Devamı neydi hocam? Roads are uh, so crowded.
Were yapacağız sadece. The streets were very crowded. Hangisini yapalım?
İlk söylediğinizi yapabilirim sanırım bir daha söylerseniz.
Hasar yaklaşık yirmi milyar dolar olduğundan Amerikan sigorta şirketleri derin krizdeler.
Evet. Um, American audit companies are in deep crisis. Um, since cümlenin başı neydi?
Hasar yirmi milyardan fazla.
Ha. Since damage is more than uh, twenty billion dollars.
yirmi. Okey, o kadar.
Bu kadar. <laughs>
<laughs> Ameri- American insurance companies are in deep trouble. Deep crisis. In deep trouble ya da in deep crisis. Because the damage is around twenty billion dollars. Yaklaşık yirmi milyar dolar. İkizler, yani o ikiz kuleler, twins deniyor onlara.
Hı hı.
İkizler bir ticaret merkezi olduklarından binlerce kişi saldırıdan önce o gün binadaydı.
Uh, a million of people uh, were uh, at the at the buildings uh, because diğer kısmı neydi hocam, onu unuttum bu sefer. Diğer cümlenin diğer kısmı.
İkizler dünyanın ticaret merkezi olduklarından, bir ticaret merkezi olduklarından pardon.
Ta- okay. Twice uh, twice uh, twice with uh, twi- twice with trade, trade center of the world.
Evet, yakın. Şöyle diyebiliriz. E, millions değil zaten, thousands. Million, thousand.
Tamam, değil. Tamam.
Thousands of people were in the building ya da in the towers. Thousands of people were in the towers that day before the attack. Bir açıklama. Neyse, ona geçelim. Because the twins, Twin Towers veya because the Twin Towers were a trade center. İkizler bir ticaret merkezi olduğundan binlerce kişi binadaydı diye bu konuyu da bitirelim.